Səs açdın? Bəli, bəli, bəli. Aha, qoy qulağını, qulağından çəkmə, ha, onu öldürərəm. Eşitmir amansız. Eşitmir <laughs> am. Şo, haqqı hesap. Kəsab? Haqqı hesap. Haqqı hesap. Hesab? <laughs> haqqı hesap. Haqqı hesab. Haqqı hesab. Haqqı hesab. Neyse, bir şey istedim. Sağlamı bir şey İlişki. İtçi. İlişki. İtçi. İlişki. İtçi. İlişki. Bilmem. İlişki. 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 Evet yeah. Aferin be. <laughs> Mami yapayım mi? Sen yaşıt mı lan? Allah'ım da sen Adam badam. Adam. Adam badam. Bazar. Ne <Gülüşmeler> istiyorsun? Adam badam. Badam. Adam badam. Adam. Adam badam. Bilmiyorum ses. Rezil. Azan. Ne diyorsun?

Tıkışıp, ikisini tapır. İkisini o bir tane tapmadık. Ne başka söz demeye lazımdı. Hı? Sayısız hesapsız. Sayısız hesapsız. Sayısız hesapsız. Ne? Beğendin. <laughs> Sayısız hesapsız. Eşşey. <laughs> Beğendin. Sayısız hesapsız. Sayısız hesapsız. Bu bon kodu çok. <laughs> ne? Hesapsız Ne? Sayısız <laughs> Hesapsız Kes Başka soru Sayısız, hesapsız Dans Sayısız, hesapsız Reks Sayısız, hesapsız Psikoteka Sayısız, hesapsız Hesap Sayısız, hesapsız Gözler, Hesap <laughs> Ne diyorsun?

Hadi MM. evet, alma ah <laughs> <laughs> <AyOL2> hadi. Ya ay. Sen ne yaptın? Ya de Ha. Ha. O ne Ha. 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 Hanım. Ha. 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 Kanım. Eşit. Ya. Çetin, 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 bahalı bahalı çetin, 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 5 sene. Hadi. Ben beş sene. Ben beş sene. Beş Kala demeyin. Kala demeyin. Kala demeyin. Kala demeyin. Kala demeyin. Kala demeyin. Kala Niye sən elə eləmişdin? Mən onu görəmişəm, sən eləmişdin. İtimin qulaqları sənin. Yaxşı çək də sən. Ona görə davam edim. Sevgisiz. Sevgisiz. Hop! A, sən çox asan idin. Düşmə. Düşmə. Gülmə. Düşmə. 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 Tutma. Eşit. Hakim. Ne eşit mi Baş mı? Hakim. Aferin. Geç gel. Geç Çetel. Ne? Çetel. Bir tane sefer var. <gülüyor> <gülüyor> i̇ki tane söz Çet tapıp. <iniyor> Çetel. Çetel. Geç Get gəmə. Devir. Keçir? Get gəl. Angel. Üsən. Üsən. Zərtansız. Nə edir? Yaxşı, yaxşı. Amma qədər al. Çayım su oldu. Oh my god. Zərtəqrə tuta dursun. Ata düzəldə. Keçdə də şeylərlə ata çodasız. Hə.